Merhaba arkadaşlar, bugün size tahinli susamlı kek yapacağım. Önce malzemeleri söylüyorum. 3 yumurta, 1 su bardağı şeker, 1 çay bardağı salat yağ, 1 çay bardağı süt, 1 çay bardağı tahin, yarım su bardağı ceviz ve 2,5 su bardağı un, kabartma tozu, vanilya. Şimdi öncelikle ben yumurtalarımı kırdım. İçine 1 su bardağı şekerimi koyuyorum ve çırpmaya başlıyorum. Yumurta ile şekeri kar beyazı oluncaya kadar karıştırdıktan sonra içine 1 çay bardağı yağımı döküyorum. Sonrasında sütümü döküyorum. Sonrasında tahinimi döküyorum. Şöyle bir güzelce karıştıralım. Sonrasında ben unumu şöyle bir şey yapayım. Eleyeyim içine. Bu elenen unlar daha güzel kabarıyorlar. Ben daha önceden elemeden yapıyordum. Sonradan elendiği zaman daha güzel kabardığını gördüm. Şimdi içine bir tane vanilya, bir tane de kabartma tozunu ilave ediyorum. Ben şöyle bir hafif tekrardan şöyle yapınca daha iyi oluyormuş. Ben bundan sonrasını kaşıkla yapmak istiyorum. İçine cevizi de doldurdum. Tahinli, cevizli, nefis bir kek. Bakalım piştikten sonra nasıl olacak. Şöyle bir güzel karıştırdım. Kek kalıbımı yağladım. İçine susamları koydum. Ve şimdi ben bunu bu kadar yeter.
Tahinli kekimiz oldu. Şimdi ben bunu fırına yollayacağım. Sıcak bir fırına gönderiyorum. Kekimiz 170 derecede 45 dakika pişti. Çıkardık. Şimdi tabağa alacağım. Sıcağı sıcağına kekimiz pişti. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.